Günün görüntüsü İstanbul Emniyet Müdürlüğü önündeki protesto gösterisinden geldi sayın seyirciler. Gezi Parkı olaylarında gözaltına alınanlara destek için emniyete gelen SDP'li grup Gazi çocuğu Zahide Nine'nin tepkisiyle karşılaştı.
Bu vatanı altın tepside kimse bize vermedi. Her taşında toprağında kan vardı. Bir dakika, bir dakika.
Değerli ailelerimiz, değerli yoldaşlar, siper yoldaşlarımız ve basın mensupları.
Ama yeter, ama yeter. Bu memleket herkesin memleketi. Nedir bu hal? Ya yeter, ya yeter. Millet artık usandı, yeter. Bu memleket herkesin memleketi. Taksim herkesin Taksim'i. Size ne? Size ne oluyor? Ya bu memleketin taşı toprağı kana bulanmış ya.
Sen git diğer tarafta söyle de sana para verecekler.
Bu kadar kıymetli bir memleket.
Git arka tarafta bir yerde söyle, belki sana para verirler.
Kime? Ben paraya ihtiyacım yok. Devletin emeklisiyim. Onurlu, şerefli 35 yıl memleketime hizmet etmiş namuslu bir insanım. Paraya satılan bir insan değilim ben. Bu ülkenin öz evladıyım, gazi çocuğuyum. Hemen, hemen, hemen yapıştırıyorlar, görüyorsunuz. Para verdi. Ya ben zaten çalışmışım, onu hak etmişim, o paramı devletten alıyorum. Memleketime sahip çıkmayayım mı? Sana mı yedireceğim bu memleketi?